Yapılan tövbenin kabul edildiğini kesin olarak bilmek mümkün olmasa da, bazı belirtiler tövbenin samimiyetini ve kabul olma ihtimalini gösterir. İmam Gazali, Mükâşefetül Kulüb adlı eserinde tövbenin kabul edildiğini gösteren işaretleri şöyle sıralar. 1. Günahlardan uzak durmak. Kişi tövbe ettikten sonra günahlardan uzak durur ve nefsini bu tür fiillerden korur. 2. Kalpte pişmanlık ve hüzün. Tövbe eden kişi işlediği günahlardan dolayı derin bir pişmanlık ve hüzün hisseder. 3. Allah'ın kudretini hissetmek. Her durumda Allah'ın kudretini ve varlığını daha derinden idrak eder. 4. Salih kimselerle beraber olmak. Hayır ehli insanlarla birlikte olur ve fasık kimselerden uzaklaşır. 5. Dünya malına karşı kanaatkar olmak. Dünya malının azını yeterli görür, ahiret amellerini ise sürekli arttırma gayretinde olur. 6. Farzlara özen göstermek. Kalbini Allah'ın farz kıldığı ibadetlerle meşgul eder ve bunları titizlikle yerine getirir. 7. Dile hakim olmak. Konuşmalarında dikkatli olur, dilini gereksiz ve zararlı sözlerden korur. 8. Sürekli düşünce ve tefekkür hali. Allah'ın emir ve yasakları üzerinde sürekli düşünür ve tefekkür eder. 9. Yaptıklarından pişman olmak. Geçmişteki hataları için sürekli pişmanlık duyar ve bunları telafi etmeye çalışır. Bu belirtiler tövbenin samimiyetini ve kabul edilme ihtimalini gösterir. Ancak tövbenin kabulü konusunda kesin bir bilgiye sahip olmak mümkün değildir. Önemli olan tövbe ederken samimi olmak, Allah'tan bağışlanma dilemek ve bir daha aynı hataları tekrarlamamaya azmetmektir. Ayrıca tövbenin kabulü için şu şartlar da önemlidir. Pişmanlık duymak. İşlenen günahtan dolayı kalben pişman olmak. Günahı terk etmek. Günahı derhal bırakmak. Tekrar etmemeye karar vermek. Günahı bir daha işlememeye kesin bir şekilde niyet etmek.
İhlas, tövbenin sadece Allah rızası için yapılması, başka bir amaç güdülmemesi. Zamanlama, tövbenin ölüm anı gelmeden önce yapılması, ölüm anında yapılan tövbe kabul edilmez. Bu şartları yerine getiren bir tövbenin kabul edilmesi, Allah'ın rahmetinden ümit edilir. Ancak tövbenin kabul edilip edilmediğini kesin olarak bilmek mümkün değildir. Bu nedenle tövbe ettikten sonra Allah'a yönelmeye devam etmek, ibadetlere sarılmak ve salih ameller işlemeye gayret etmek önem taşır. Samimi bir tövbenin en temel işareti, işlenen günah sebebiyle kalpte hissedilen pişmanlık ve üzüntüdür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, pişmanlık tövbedir buyurarak bu duygunun tövbenin özünü oluşturduğunu ifade etmiştir. Tövbeyi samimiyetle yapan kişi daha önce işlediği günahları terk eder ve bunlardan uzaklaşır. İşlediği hatalara bir daha dönmemeye kararlıdır ve bu azmini eylemleriyle ortaya koyar. Tövbe eden bir mümin ibadetlerine daha çok önem verir. Namaz, oruç gibi farz ibadetlere sarılır ve bunları titizlikle yerine getirir. Tövbe ile kişinin Allah'a yakınlaşma çabası artar. Samimi bir tövbe, kişinin hayatında helal ve harama karşı daha dikkatli olmasını sağlar. Haram olan fiillerden kaçınır, helal olan şeylere yönelir ve şüpheli işlerden uzak durur. Tövbe eden bir mümin, ahiret hayatına daha fazla önem verir. Dünya malı ve nimetleri karşısında kanaatkar bir tutum sergiler. Ahireti kazanma gayreti, dünyaya olan bağlılığını azaltır. Tövbenin kabul işaretlerinden biri de, kişinin arkadaş çevresinde yaptığı değişikliktir. Salih kimselerle dostluk kurar ve kötü arkadaşlardan uzaklaşır. Çünkü tövbenin muhafazası için çevre önemlidir. Tövbe eden kişi, kötülükleri hayatından çıkarırken iyiliklere yönelir. Sadaka vermek, insanlara yardım etmek, kul hakkını ödemek gibi fiillerle iyilikleri arttırmaya çalışır. Samimi tövbenin ardından kişinin kalbinde bir rahatlama ve huzur hissi oluşur. Bu, Allah'ın rahmetine olan ümitten kaynaklanan bir duygudur.
Tövbe eden kişi Allah'a olan bağlılığını arttırır ve dua etmeye, istiğfarda bulunmaya daha çok yönelir. Sık sık estağfirullah diyerek bağışlanma dileğinde bulunur. Tövbe sadece Allah ile kul arasındaki günahları değil, kul hakkını da kapsar. Eğer bir kişinin hakkı ihlal edilmişse, tövbenin kabul olması için bu hakkın ödenmesi veya helallik alınması gereklidir. İslam alimleri tövbenin kabul olması için bazı şartlar ileri sürmüştür. Pişmanlık, işlenen günahtan kalben üzülmek, günahı terk etmek, günahı tamamen bırakmak, tekrar etmeme kararı, aynı günahı işlememek için kararlı olmak. İhlas, tövbenin sadece Allah rızası için yapılması. Vakit şartı, ölüm anı gelmeden ve kıyamet alametleri başlamadan önce tövbe etmek. Tövbe eden bir mümin, tövbesinin kabul edilip edilmediği konusunda vesveseye düşmek yerine Allah'ın rahmetinden ümit var olmalıdır. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, De ki, ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşmış kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Tövbe, kişinin Allah'a dönüşünün ve samimiyetle bağışlanma dilemesinin bir ifadesidir. Kabul edilmiş bir tövbe, kişinin hayatında Allah'a daha yakın bir yaşam tarzıyla kendini gösterir. Ancak nihai hüküm yalnızca Allah'a aittir. Bizim yapmamız gereken tövbemizi samimi bir şekilde Allah'a yönelmeye devam etmektir.